İhbar tazminatı aslında birçok işçinin hak etmesine rağmen bilmediği haklarından biridir. Ancak bu videoyu izledikten sonra ihbar tazminatı ile ilgili gerekli bilgilere sahip olabileceksiniz ve hala talep edebileceğiniz haklarınız var ise bu videoyu izledikten sonra haklarınızı aramayı unutmayın. İhbar tazminatı belirsiz süreli iş sözleşmelerinde kanunen düzenlenmiş olan fesih bildirim sürelerinin taraflara bildirilmeden iş sözleşmesinin feshedilmesidir. Kanun koyucu da bu durumlarda fesih bildirim süresine tekabül eden süre kadar o kişiye tazminat ödemesini öngörmüştür. Peki bu süreler ne kadardır? Şimdi diyelim ki bir iş yerinde altı aya kadar çalışmanız durumunda iki haftalık işverenin size fesih bildiriminde bulunması gerekir. Yani bu şu anlama geliyor. iki hafta sonra ben bu iş sözleşmesini sona erdireceğim. Bu şekilde bir bildirimde bulunması gerekiyor. E, diyelim ki altı ay ile on sekiz ay arasında bir çalışma süreniz varsa bu iki haftalık süre dört haftaya çıkar. on sekiz ay ile üç yıl arasında bir çalışma süreniz varsa dört haftalık süre altı haftaya, üç yıldan fazla bir çalışma süreniz var ise altı haftalık süre de sekiz haftalık süre çıkacaktır. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Diyelim ki dört yıl çalıştığınız bir iş yerinde işveren sizi çıkarmadan önce sekiz hafta öncesinden bir fesih bildiriminde bulunması gerekiyor. Bu süre kanunen zorunlu sürelerdir. Peki taraflar bu süreleri azaltıp artırabilir mi? Kanunla düzenlenmiş bu süreler nispi emredici niteliktedir. Yani taraflar bu süreleri azaltamaz ancak dilerlerse bu süreleri artırabilirler. Diyelim ki arkadaşlar işveren fesih bildirim süresi şartlarını yerine getirdi. Bu durum sizin diğer haklarınızı aramanıza engel midir? E kesinlikle hayır arkadaşlar. Bu zaten işverenin kanuni yükümlülüklerinden biridir. Tabii işçi için de geçerli aynı şekilde. Ama zaten burada ne işçinin ne de işverenin işçisiz ve işsiz kalmaması için getirilmiş olan bir düzenlemedir. Kişiler kendi üzerine düşen kanuni yükümlülüklerini yerine getirdiklerinde bu karşı tarafa ödemesi gereken diğer haklarını ortadan kaldırmayacaktır. Hangi durumlarda ihbar tazminatına hak kazanılır? Bunlardan ilki belirsiz süreli iş sözleşmelerinde, yani iş sözleşmenizde herhangi bir süre belirtilmemişse ya da siz süresiz olarak çalışıyorsanız ihbar tazminatı koşullarından ilkini sağlamış oluyorsunuz. Bir diğeri de iş sözleşmesinin haklı bir nedene dayanmaması gerekir. Yani şöyle düşünün, zaten haklı bir neden olması durumunda tarafların dilediği zaman sözleşmeyi feshetme yetkileri bulunuyor. Ancak ihbar tazminatı durumunda haklı bir neden söz konusu olmamalı. Haklı bir nedene dayanmadan iş sözleşmeniz feshediliyorsa yine aynı şekilde ihbar tazminatının diğer bir koşulunu da sağlamış oluyorsunuz. Bir diğeri kanunda belirtilen bu ihbar sürelerinin kişiye bildirilmemiş olması gerekiyor. Çünkü bu zaten süre bildirildiği takdirde ihbar tazminatına hükmedilmeyecektir. Zaten amaç burada bildirimde bulunulmaması karşılığında alınan bir tazminat olduğu için işveren ya da işçi kendi bu yükümlülüğünü yerine getirdiğinde ihbar tazminatı söz konusu olmayacak. Son olarak fesih bildirimi usulüne aykırı olmalıdır. Fesih bildiriminin yazılı olarak yapılması gerekiyor. Diyelim ki bu konuda bir uyuşmazlık çıkması durumunda tarafların aksini iddia etmemesi için yazılı yapılması her zaman daha uygun olur. Yani usulen de bir sakatlık var ise yine ihbar tazminatına hükmedilir. Peki işveren fesih bildirim sürelerini beklemek zorunda mıdır? Yani şöyle düşünün. üç yıldan fazla yanında bir işçi çalıştıran bir işveren kendi işçisine bu fesih bildiriminde bulununca sekiz haftalık süreyi beklemek zorunda mıdır? Tabii ki hayır arkadaşlar. Bu durumlarda da işveren bildirim süresine tekabül eden sekiz haftalık ücreti peşin ödeyerek de işçinin işten ayrılmasını isteyebilir. Yani bu süreleri bekleme gibi bir zorunluluğu yok.
Diyelim ki arkadaşlar ihbar tazminatına hak kazandığınızı düşünüyorsunuz. Doğrudan dava yoluyla bunu talep edebilir misiniz? İhbar tazminatı da işçi alacaklarından biridir. Tüm işçi alacakları için doğrudan dava yoluna gidilemiyor ve bunun için de zorunlu arabuluculuk müessesesi düzenlenmiş. Yani siz bu yönde bir hakkınızı talep etmek istiyorsanız ilk önce arabulucuya, arabulucudan sonra diyelim ki anlaşma sağlanamazsa dava yoluyla da kendi hakkınızı arayabilirsiniz. Peki arkadaşlar, ihbar tazminatı zaman aşımına uğrar mı? İhbar tazminatı ve diğer işçi alacakları beş yılda zaman aşımına uğrar. Yani geriye dönüp baktığınızda son beş yıl içerisinde ihbar tazminatını hak ettiğinizi düşündüğünüz işten çıkarılma olayı yaşadıysanız eğer bunu bir avukata danışarak geriye dönük beş yıllık süre içerisindeki haklarınızı talep edebilirsiniz. Fesih bildirim süreleri içerisinde işverenin size günlük iki saat iş arama izni vermesi gerektiğini biliyor muydunuz? Sonuçta işveren ya da işçi iş sözleşmesini feshedecek. Bu durumda işverenin işçisiz, işçinin de işsiz kalması durumu söz konusu. Kanun koyucu bu durumlarda günlük iki saat işveren tarafından işçiye iş arama izni verilmesi gerektiğini düzenlenmiştir. E peki diyelim ki işveren bu izni vermiyorsa bunun sonuçları ne olacak? Bunlardan ilki arkadaşlar, haklı fesih sebebiniz doğuyor. Yani o an siz o sürenin bitmesini beklemeden işten direkt ayrılabilirsiniz. Bir diğer nokta da arkadaşlar, işverenin sizi fazladan çalıştırdığı iki saat için o saate tekabül eden ücretin iki katını size ödemek zorunda kalacaktır. Tabii ki bu miktarı dava yoluyla almak mümkün. İhbar tazminatı ile ilgili genel hatlarıyla bilmeniz gerekenler bu kadar. Kanuni açıdan birçok haklarınızı bilmek istiyorsanız sayfalarımızı takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.